Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Battlefield'deyiz. altıdayız. B F altıdayız. Açık beta'dayız. İlk, ilk bakış olacak. Bir performans gameplay olacak. Kapladığı yer kırk bir nokta altı gigabayt ve de dosya bilgisi olarak da dostlarım konsol tipi dokuzuncu nesil Xbox gözükmekte. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone değilsen abone olursan tadından yenmez diyorum. Eğer ki beğendin, hype yaparsan da çok sevinirim diyorum. Haydi bakalım açık betayı bir deneyelim. Bu arada ayarlar kısmında da motion blur'u, yani hareket bulanıklığını kapattım dostlar. Grafik kısmında direkt şunları sıfırladım. Pardon, şurada. Ve de, e, Xbox Series S'te de altmış F P S performansı var diye biliyorum. Evet. Hadi bakalım. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım sizlere. Tabii bir ilk bakış bu. Hadi. Bu arada B F altının fragmanı gerçekten muazzamdı. Çok keyifliydi. Herkesi bir gaza getirdi. Ancak bugün bu, e, erken erişim, yani bu beta, açık beta olayında millet deli gibi eğlendi. Deli gibi oynadı. Gerçekten çok çok beğenildi. Bu arada ben de bakalım birkaç video izledim. Canlı yayın izledim. Gündüzden başladı canlı yayınlar. Ben de ilk bakış olarak bakalım neler yapacağım. Yani çok iyi oynayan biri değilim. O yüzden affedin. B F altı bakalım nasıl. Burada aslında mühendis de olabiliyorsun. Belli sınıfları var. Bunlar sınıflarına göre, e, mevzuları da var. İşte tankçı oluyorsun gibi gibi. Hadi bakalım. Yani oynayabilecek miyim bilmiyorum ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Harita olarak evet.
Attack support is needed on the marked objective.
Haritaları çok iyi bu arada. Ses. Okey. Şuradan bir yere atlayalım. Okey, hadi bakalım. Oo, çok iyi. Evet, motion blur muhabbeti var ya, hareket bulanıklığı, onu dostlar kapatın.
Be advised, enemy forces have captured Charlie.
Ya, oo, çok iyi.
Attention! Hostiles have seized Delta.
Vallahi ilk defa oynuyorum ama.
Hostiles secured objective Charlie.
Ah be.
We are engaging objective Charlie.
Evet evet, hadi hadi.
Attention!
Ya bir ilk bakış olsun en azından, <laughs> taze bir atmosfer olsun.
Hostiles have secured objective Charlie.
Sizin için de güzel bir, e, ilk bakış videosu olsun. Hemen öldüm hemen. Bu kadar da olmaz ki. Hemen öldük be.
Objective Bravo is under attack.
We are engaging objective Charlie.
Yapma, nereden vurdu lan beni? Oo, bayağı alışmam lazım benim. Eyvallah eyvallah dostum, eyvallah.
Confirming attack on success.
Ya yapma be. Gerçekten. Bu arada Xbox Series S'ten oynuyorum. En güzeli tabii ki klavye mouse. Ancak oyunun şu an tabii ilk bakışı. Hadi bakalım. Vallahi beni sürükleyecekler devamlı. Ben ölen biriyim. Öldük. Okey. Şurada olalım hemen.
Hostiles are attacking objective Bravo. Secure the area! Take the objective! We have experienced an early setback. Refocus and strike back.
Ya Allah'ını seviyorsan ya.
Objective Charlie.
Abi çok pis ölüyorum ben ya. Ses. Öl öl öl. Öl abicim öl. Yapacak bir şey yok. Gerçekten fena ölüyorum ben. Harbiden ya. Yani
I'm, tra I'm tracking a hostile tank in the mission area.
oyun çok iyi be. Allah deli gibi oynanır. Zaten gündüzden beri herkes oynuyor.
Yapma be. Oğlum bu adamların hepsi çatır çutur oynuyor. Bu <laughs> ilk bakış baya baya ölmelere doyamadım ilk bakış olsun dostlar. Atmosfer çok iyi ama. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Gerçekten muazzam.
Right, we are engaging Objective Echo. Be advised, hostile attack confirmed on Charlie. Objective Echo neutralized.
Oo. Ya abi oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum ki ya. Sağlık da basma, basamadık. Gerçekten muazzamım ya.
Objective Charlie is under hostile attack.
Ya olabildiğince tabii ki ilk bakış halledeceğim.
Yeah, okay, I've spotted an enemy tank to your east.
O bizim eleman ya.
Objective Delta has been neutralized.
Sağlığı nereden basıyoruz? Allah seni. Yapma be, yapma be. Pis öldüm. Pis öldüm. Pis öldüm. Gel abicim gel. Helal sana be.
All right, objective control has been regained. The enemy have maintained control. Objective Bravo has been secured by hostiles.
Yes. Yes. En azından bir tane indirdim.
Support on the marked objective.
Yapma be. Ah.
Ay, iyi, iyi, iyi. İyi, iyi. Aferin, aferin, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Let's go. Oyun bağımlılık yapıyor bu arada. Yapma be. Ulan nişan aldık, vurduk. Vurduk da olmadı. Adam sıraladı bizi be. Vallahi billahi.
Bravo has been neutralized.
Atmosfer çok iyi ya.
Be advised, hostile attack confirmed on Charlie. All right, our attack on Echo is in progress.
Objective Echo is under hostile control.
Ulan nasıl biter bu ya? Başka silah alamıyoruz mu? Aa, atmosfer çok iyi ya. Oyunu harbiden güzel yapmışlar dostlar. Vur abi. Keklik, keklik gibi geliyorum. Keklik gibiyim abi. Vurun. Vurun abiciğim. Ben kendim ölürüm. Şerefimle. Hadi. Şuraya bak ya.
Be advised, hostiles have seized Bravo.
Ya senin ben var ya. Oğlum hiç boşunuz yok ya. Adamlar kaç saattir oynuyor galiba. yedi yirmi dört. Herhangi bir kırılma var mı diye bakayım da. Güzel.
Be advised, the enemy have maintained their advantage.
Güzel. Güzel. Vallahi öyle öyle bir oldum ben. Ses. Keyifli.
We now control Bravo. We need defensive support on the marked objective.
Attention! Hostiles have secured Objective Charlie.
Ya ya. Gerçekten yemin ediyorum var ya. Çıldırdım ya. Alışmak lazım. Alışmak lazım. Ha, yeşil olunca direkt oyuna atlayabiliyoruz ama şu an çatışma altı. Evet, şu an geçebiliriz. Olmadı. Evet.
We've neutralized Delta.
Oğlum ne yaptım ben ya?
Objective Bravo is under attack.
Gerek yok. Adamın üstündekileri aldım. Abi bilmiyorum oyunu işte. Yapacak bir şey yok. Bunlar bizim elemanlar.
Hostiles are attacking Objective Bravo.
Oo, ne yapıyorsun sen? Tankla mı saldırdın?
Bravo has been lost. Combat advantage is still held by the enemy.
Adamlar pusuya düşürdü bizi be.
Re-engage.
Abi pusuya düşürdüler. Mü- mükemmel oynuyorum değil mi? Harbiden.
Bravo is under control.
Attack support is needed on the marked objective.
Our troops are attacking Echo. Enemy forces have captured Charlie. Echo has been neutralized.
Tamam, bölgeyi aldık. Bölgeyi aldık da.
Our troops are attacking Charlie.
Hadi hadi. Okey. Çok biliyormuşum gibi. <laughs> Hadi bakalım. Adamların sayısı iyi ama ya.
Charlie has been neutralized. Defensive position is needed on the marked objective.
Şimdi şu. Okey. Bu eline. Zıplama.
Attention! Our troops have captured Charlie.
Be advised, Objective Echo is under attack. Objective Bravo has been secured by hostiles.
Hadi lan. Yapma be. Eğilecektim ya. Eğilecektim ya. Let's go. Eyvallah eyvallah. Nerede bu çocuklar?
Attention! We have lost objective Delta.
Ya yapma ya. Nereden vurdu beni?
Be advised, our troops have lost objective Charlie.
Dark Seven. Dark Seven. Karanlık yedi ha. Güzel güzel.
Attention! Hostiles have seized Bravo.
Vallahi canlar, oyun baya baya deli gibi oynanır.
We are making a recovery. Keep fighting.
En azından şunu bir sonlandırmaya çalışayım. İlk bakışta. Sonra canlı yayına geçeceğim. Bu ilk bakışı da neden yapmak istedim? İşin gerçeği üzerimdeki o şeyi atayım diye. Acemiliği. Ama fena acemiyim ben de.
Kapı kalmadı. Allah seni bildiği gibi yapsın. Yukarıda yukarıda. Nerede durdum lan? Ulan düşeydim daha iyiydi insan evladı. Böyle mi bırakılır? Neyse devam et. Pis indirdi beni. Pis. Neyse devam. Vay ya düşün bak, Gamepad'le oynadığım halde bile bırakamıyorum. Bayağı iyi. Helal lan sana. Adam mühendis işte.
Objective Bravo has been secured.
Vay! Bir tane daha öldürdüm, hadi bakalım.
Move to attack the marked objective.
yüz kere ölüp iki kez öldürmek de gayet, gayet iyiydi.
The enemy has secured objective Alpha.
Our attack on Alpha is in progress.
Şimdi şu kısma bir...
Hostiles have secured objective Charlie.
Yapma be. Yapma be. İyi gördüm ama. Yapma. Ah ulan be. Yine mantık her zamanki gibi. Warzone <laughs> az da olsa oynamışlığım var Warzone ama. Abi Call of Duty'den çok çok daha iyi yani, onu söylemem lazım. Ay ay. Ölmelere doyamadığım ilk bakış canlar. Gerçekten adamlar e, bu arada iyi. Bayağı iyi. Sanırım benim gibi çok çömez aynı takımda. Oha, buraya nasıl attın abi beni?
Hostiles are attacking objective Bravo. You have a defend order set by squad leader.
Oo. Ulan bizim takım hiç affetmedi. Burada olay atmosfer. Fena. Fena. Tamam, burayı aldık sonunda. Zar zor oldu. Şimdi şu harita, bak şu anda acemi olduğum nereden belli biliyor musunuz? Yani harita, haritaya da hiç bakmıyorum. Şunu kullanmak istiyorum. Yani yıkımdan kastımız, evet gayet iyi.
Be advised, hostiles are attacking objective Bravo.
Oo. Sırtımdan yedim.
We have initiated our attack on Charlie.
Sırtımdan yedim. Şunu sonlandıralım ya şu maçı.
Our troops have neutralized objective Charlie.
Oy. Oy. Pis indirdiler, pis. Gerçekten. Yani bu oyun satın alınır mı dostlar? Tabii ki fiyatı pahalı ama hastası yani bu yedi yirmi dört oynar, onu söylemem lazım. Yani oyun fiyatını hak ediyor mu? Gerçekten seveni için hak eder. Her türlü. Ama hani ben oynayayım, hevesimi alayım, bir yerden sonra sıkılırım dersen, tarzın değilse tartışılır ama gayet iyi.
Tracking a hostile tank in the mission area. Over.
Bak onda sniper vardı bu arada. Parlıyordu.
We are engaging objective Alpha. We are in the lead. We are on target to win the fight. Keep attacking on all fronts.
Enemies are attacking objective Charlie.
Oy oy. Gerçekten çok acemi oynuyorum. Affedin. <laughs> Ama yani Call of Duty oyunlarında oynamışlığım var.
We have neutralized Alpha.
Yes. Yes. Yapma. Koruyun beni. Acemiyim. doksan altıya yetmiş beş kaldık. Bak inanılmaz bir atak.
Enemy attack is underway on Bravo.
Bakma bizim çocuklar yine iyi ya. Ben kötüyüm. Na tank girdi. Dur lan. Çok iyi be. Harita. Abi bu arada yani bugün gündüz de izledim. Birkaç yayıncıdan. Abi haritalar çok iyi ya.
Objective Bravo is under attack.
Hani boş değil. Harbiden boş değil. yirmi yedi kişi. Şu elemanı izleyelim. Yes be. Acemiyim ama.
Oh be. İlk bakışın sonuna geldik dostlar. Ulan biz almamışız ki. Bir dakika. beş tane öldürmüş. Bence biz aldık ya. Evet. Bizdik bizdik. İyice kafa gitti. Ne kadar yabancıyım oyuna. <laughs> Evet canlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Elimden geldiğince sizlere e, oyunu göstermeye çalıştım. Gayet keyifli bir oyun. Açık betası on, e, dokuz on Ağustos ve de on dört on yedi Ağustos'ta da var. Yani on dört on yedi Ağustos arası ve dokuz on Ağustos arası açık beta da var. Direkt hemen ücretsiz şekilde indirin ve de keyifle siz de oynayın derim. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Tabii ki benden daha iyi oyna-, oynarsınız. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım.